Zamanın behrinde padişahın birine bir tavus kuşu hediye edilir. Bu tavus kuşu hediye eden insan buna bu tavus kuşunun ne kadar kıymetli, güzel, narin, nezaketli olduğunu, işte çok soylu bir tavus kuşundan geldiğini anlatır. Padişah çok heyecanlanır, hediyeyi kabul eder, hemen vezirini yanına çağırır. Vezirine der ki, bak bakalım bana gelen bu tavus kuşu nasıldır diye. Vezir bakar, der padişahım, ben bunda kusur buldum. Padişah öfkelenir. Ne kusuru buldun vezir? Söyle de bilelim. Vezir der ki, padişahım siz önce onu hediye edeni çağırın, ona sorun, sonra ben söyleyeceğim. Padişah hemen hediye edeni yanına çağırttırır. Hemen öfkeyle sorar. Söyle begafil der. Bu tavus kuşunun kusuru nedir? Hediye eden o kadar korkar ki, anlar ki kelle gidecek. Hemen padişahım ne olur kızmayın. Bu tavus kuşu kurka yattığında annesi öldü. Biz de bunu kazın altına koyduk. Orada yumurtadan çıktı. Hemen yanından veziri hediye edeni gönderir. Veziri yanına çağırır merakla. Vezir nereden bildi diye. Vezir yanına gelir. Padişahım der. Bir tavus kuşu dediğin böyle sallana sallana edası, o kanatları açışı, bir suyu 10 yudumda içişi, o nezaketi. Ama sizin tavus kuşu kafasını kaz gibi yere didikliye didikliye içiyor. Padişah hiç sesini çıkarmaz, vezirini haklı bulur ve der ki vezirime der, bundan sonra bir tas yemek daha fazla verin. Aradan belli bir zaman geçer, padişaha bir at hediye edilir. Padişah karşısına çıkarılır, işte derler bu kadar soylu, bu kadar güçlü, kimse bunu geçemez. Ülkeler arasında böyle kuvvetli, asil bir at bulunamaz. Padişah çok sevinir, hediye aldı ve en asil atı aldı. Hemen vezirini tekrar çağırır. Bak bakalım der. Bir kusur bulabildin mi? Vezir bakar. Padişahım der. Bu at kusurlu. Padişah gene tavus kuşundan olay var ya, gene hemen hediye edeni çağırır, sorar. Söyle bakalım der. Bu atın kusuru ne? O kadar öven, hediye ettiğinde o kadar öven kişi hemen der, padişahım biz ettik sen etme. Aslında bu at çok soylu bir at. Anası da soylu, babası da soylu ama biz bu at doğarken annesi öldü. Biz bunu bir ineğe emzirttik. Hemen vezirini çağırır. Tabii söyleyeceği çok merak ettiği için veziri hemen söze girer. Vezir, padişahım der. Bu kadar atlı soyun üstüne Sinek konsa, bir silkelense o sinek bir daha o soylu ata konamaz. Ama sizin bu soylu atınız sinek konduğunda kuyruğuyla sineği kovuyor. Padişah şaşırır ve gene buyurur. Der ki bu vezire bir yemek kabı iki yemek kabına çıkarın. Bundan sonra buna iki yemek kap daha çok fazla verin. Padişah birkaç gün geçer, durur, düşünür, bu vezir böyle şeyleri nereden biliyor diyerekten vezirlerini yanına çağırır ve sorar. Söyle bakalım vezir, ben nasıl biriyim? Soylu bir padişah mıyım? Yok padişahım, sizde de padişahlık kalıbı yok. Padişah çok sinirlenir. Nasıl olur da bir vezir padişaha bunu söyler? Ama içten içe de meraklıdır. Vezir der ki bunu bana değil sultan annenize sorun. Ondan sonra gelin söyleyeyim. Padişah hemen o hökelikle annesini yanına çağırtırır. Annesi gelir. Annesine sorar. Söyle bakalım benim soyum nereye dayanıyor? Annesi heyecanlanır, korkar. Yapma padişah oğlum. Sen soylusun, asilsin. Sen dur demeden durulmaz, sus demeden susulmaz. Gökteki kuş bile uçmaz. Yat dersin yatarlar, kalk dersin kalkarlar. Nasıl olur da şüphe edersin? Padişah çok sinirlenir, hemen kılıncını çeker annesine. Bana doğruları söyle yoksa seni şurada kelleni alırım. Annesi der ki yavrum, evladım, baban hep seferlerdeydi ve beni hep yalnız bırakıyordu. O yüzden ben de sarayın aşçısı yakışıklı ve gençti. Senin baban aslında sarayın aşçısı. Ama senin için ne değişti? Hemen veziri yanına çağırır ve vezire sorar. Sen nasıl anladın diye. Vezir padişahım der. Padişah dediğin kükrer. Kese kese altın, kese kese gümüş verir. Ama siz her seferinde bildiğim her doğruya bir tas yemek verdiniz. Cinsine tükürdüğüm cinsine çeker diyorlar ya, katranı essen de olmaz şeker, cinsine tükürdüğüm cinsine çeker.